Ne kadar Antep'e benziyor. Gaziantep, Seyit Halep.
İnsan Kaynakları yüz bir programının yeni bir bölümünden hepinize merhaba. Bu bölümde iyi veya kötü bir tecrübeyi değil, e, yine bir anıyı anlatacağım. Tabii e, programın isminin İnsan Kaynakları yüz bir olması e, sürekli olarak belki bu meslekle ilgili e, teknik bilgilere gireceğim e, anlamını çıkarabilir ya da o beklentiyi oluşturabilir. E, ama e, ilk bölümde de söylediğim üzere e, hangi meslekten olursa olsun, hangi sektörden olursa olsun e, bu kanalın e, önemli olan sevilerek e, takip edilmesi, e, takipçi e, beklentisi olmaksızın, e, böyle bir hedef olmaksızın sadece e, otuz küsur senelik, e, kırk yıla yaklaşan ve yaşamımızda e, anılarımızı anlatmak, iyi ya da kötü tecrübelerimizi paylaşmak e, benim için önemli olan bu. Bu hobiyi daha keyifli hale getirmek için e, mümkün olduğu seviyede e, anılarımızı anlatmaya çalışacağız. Tecrübelerimizi de aktarmaya çalışacağız tabii. Bugün e, sizinle paylaşmak istediğim e, konu e, bir anı. E, çok fazla bir süre olmadı. Son bir yıl içinde hemen hemen e, vuku bulmuş, e, yaşanmış bir anı. E, tabii Gaziantep şehrine değinmeden olmaz. E, kırmızı ve siyaha gönül vermiş, e, yirmi beş Aralık'ta kurtuluşu olmuş Gazi şehrimiz. Benim orada doğup e, büyüdüğüm e, şehir olmasından dolayı da benim için yeri apayrı olan, doksanlardan bir müzik duyduğum zaman aklıma gelen ilk şey Gaziantep şehri oluyor. Girişinde de çıkışında da farklı duygulara, farklı hissiyatlara açıkçası kapılıyorum. Bu arada bu programı üçüncü çekişim, üçüncü çekiş denemem. Üç farklı kıyafette çekmeye çalıştım. Tabii ses sorunları oluşmuş. Şu anda gördüğünüz D J I'ın son çıkan mikrofonu, her ne kadar son çıkan olsa da ben ilk defa kullanıyorum. Dolayısıyla sesin bozulma senaryolarına çok da aşina değilim, alışkın değilim. Çekim hataları gördükçe ilgili programı, ilgili ya da sahneleri tekrardan çekmeye çalışıyorum. Ama bu sefer yaklaşık on dokuz dakikalık bir program olduğu gibi ne yazık ki çöp oldu. Üçüncü defa çekiyorum. Şimdi tabii öncelikle Gazi Antep halkına, vatandaşlarımıza kocaman selamlar, sevgiler. Orada kalan nadir sayıda kalan eski komşularımıza, dostlarımıza kocaman sevgiler, saygılar olsun. Hiçbir zaman unutmadım. Onlar da bizi unutmadı. Mümkün oldukça görüşmeye çalışıyoruz. Antep'in bende yeri ayrı. Şimdi yeni tabirle kariyer boşluğu diyorlar. Ben işsizlik diyorum. İşsiz zamanlarımın birinde geçen sene iki bin yirmi dördün başları gibiydi. Birkaç gün tekrar böyle bir Antep'e gideyim dedim. Normalde günübirlik gidiyorum. Bu sefer birkaç gün kalayım. Gezmediğim yerleri iyice böyle sindire sindire gezeyim istedim. Sonrasında da zaten normal zamanlardaki gibi böyle gece yarısı dönme değil de bu sefer gündüz yola çıkayım. Erkenden varayım istedim Mardin'e. Saat hemen hemen iki, iki buçuktu. E, isim vermek yanlış olmaz. Antep'in çıkışında bir akaryakıt istasyonu vardır. E, Opet akaryakıt istasyonu. Dedim ki otobana geçmeden e, bir depomuzu fullleyelim. E, öyle çıkalım yola. E, tek başımayım. Neyse fullledik. E, yakıt e, pompalarının olduğu yerde de gereksiz bir kalabalık yapmamam için e, biraz e, oto yıkama tarafına doğru geldim. Cüzdanı müzdanı topluyorum. Hani e, yolculuk sırasında çok da açıkçası e, odağım, dikkatim dağılsın istemem. Çünkü en ufak bir düşecek e, cüzdandır, poşettir, şudur budur dikkati dağıtabilir. E, gündüz yollar daha kalabalık oluyor. Tehlike oranı e, daha çok diyemem ama e, Dikkatli olmak lazım. Tek başımayım çünkü. Ben işte cüzdanı müzdanı ıvır zıvırı toplarken e, hemen cam dibinde biten bir beyefendi gördüm. Göz göze gelmemeye çalıştım çünkü e, dilenci olabilir diye düşündüm. İnsanın dini duygularını istismar etmeye çalışan, ailevi duygularını istismar etmeye çalışan yani insanlara çok prim vermemeye çalışıyorum. Yani şu ana kadar da verdiğimi düşünmüyorum. Bu konuda dikkatli olmaya çalışıyorum. Ee, bu beyefendi camı tıklattı. Ben duymamazlıktan geldim. Devam ettim toplama işime. Cüzdanı falan. Ben dilenci değilim dedi. Açar mısın ee, bir pencere? Açtım camı. E, buyurun dedim. Ee, önünde bir kaza var dedi. Ee, sen işte o kazada öleceksin. Ee, ailen de bir hastalık söyledi ki nokta atış. Onu geçirecek. Onlar da o yolda gidecek dedi üzüntüden. Ee, tabii dediğim gibi e, program başında işte dini duyguları istismar, ailevi duyguları istismar, bunlara çok dikkat etmeye çalışırım. Ee, koca koca profesörler bugün günümüzde kandırılıyor, banka hesapları boşaltılıyor. İçişleri Bakanlığı e, düzenli olarak mesaj yolluyor. E, kendisini savcı işte bilmem ne şu bu olarak tanıtan e, telefonlara itibar etmeniz gibisinden. E, kaldı ki bu e, telefon da değil, yüz yüze e, yaşanan bir şey. E, dikkatli olmaya çalıştığımı e, düşünerekten e, abi dedim yani beyefendi beni nereden tanıyorsunuz? Orasını karıştırma dedi. Ee, başta da söylediğim gibi işsiz olduğum bir dönem. Ee, işsiz olduğunu biliyorum dedi. Ee, daha önce karşılaşmadığım bir zat. Ee, biraz daha açtım camı. Elini başıma koydu, dualar okumaya başladı. Ben tabii yine güvensiz hani e, bir yapıda olduğum için e, biraz böyle gülmeye başladım. Tebessüm. Abi dedim yani biz şu an ne yaşıyoruz? Ya biraz ciddi ol dedi. Hani e, önünde bir kaza olduğunu söylüyorum. E, bir dua okuyorum. E, işsiz olduğunu da biliyorum. E, işte çıkardı küçük bir kırmızı ip parçası diyeyim. Bunu verdi. E, cüzdanıma koymamı istedi. Sanırım avucuma da yanlış değilsem bir dua okudu falan, tuttu. Ee, beni nereden tanıyorsun şu bu diye sorunca karıştırma orasını dedi. Devam et. Yoluna devam et dedi. Yolun açık olsun gibisinden. Tabii Ufak da olsa e, bir sadaka vermeye çalıştım. E, yani şu anda beni dolandırmaya çalıştı desem e, belki o zatın günahına girmiş olurum. E, inandım desem bilmiyorum. E, inançlı olmaya çalışıyoruz. Fakat yani dinimizde e, biliyorsunuz e, ağaca çaput bağlamak yok, mum yakmak yok, e, para karşılığı işte bir şeyler e, yapmak. Bunlar ya hurafe, e, telaffuzu düzgün olur mu bilmiyorum ama bidat deniliyor. Yanlış değilsem. E, bunları yapmamaya çalışıyoruz, uzak kalmaya çalışıyoruz. E, ben tabii yola çıktım. E, iki seçenek var Mardin'e gelmek için. Ya Urfa'nın eski yolundan e, gidersiniz. Şu an programı çekerken ilçe adı aklıma gelmedi. Sıkıntılı bir yoldur. Meşhur sıkıntılı bir yoldur. Ya da son yıllarda işte yapılan otobandan, otoyoldan gelirsiniz. Ta ki Viranşehir tarafına kadar. Ee, navigasyonda da tabii ki en kısa yol olarak otoban görünüyor. Defalarca gidip geliyorum o yolu. Ee, gündüz vakti biraz daha basayım. Yani tabii arabada basılacak bir araba değil. Ee, yürüyen tabut diye e, tabir edilen e, en ufak bir yalıtım yok. Güvenlik yok. E, basmak isteseniz basamıyorsunuz zaten. Savruluyor. E, yani orada yüz, yüz on civarı gitmeye çalışıyorum. Benim için, bu araba için en hızlı o. Ki hız marifet değildir. elli olsun, altmış olsun, üç saat, beş saat geç olsun ama temiz olsun. Kazasız belasız olsun. Ne size ne başkasına. Bu e, düşüncedeyim. Neyse, otobanı da bitirdim. Viranşehir yoluna saptım. Yani sapmak zorundayız. Başka yol yok çünkü. Türkiye'de gezdiğim kadarıyla e, sevmediğim böyle iki üç yoldan bir tanesidir. E, Viranşehir Mardin yolu. Bir tanesi Ankara'daki Haymana yoludur. E, bir tanesi Harran yoludur, Urfa'daki. E, bir tanesi de Viranşehir Mardin yoludur. E, ağır araçların geçtiği, tırların, kamyonların, askeri ağır araçların, zırhlı araçların geçtiği, e, dolayısıyla yolun e, son derece e, bakımsız demek istemiyorum ama yani o yola bir şey dayanmaz, bakım da dayanmaz, hiçbir şey dayanmaz. Sıkıntılı bir yol.
E, İngilizce'de sunset diye tabir edilen şöyle ikindiyi akşama bağlayan tarzda bir hava vardı. Yani dünyanın neresinde olursanız olun, işte ufuk çizgisiyle gökyüzünün böyle hafiften kızıla çaldığı, kızıl mavi renklerin böyle renk cümbüşü oluşturduğu bir an vardır. Bir zaman dilimi vardır. otuz beş kırk dakika kadar sürer. Güzel manzaralar yakalanır. Öyle bir e, zaman dilimi. E, eve varmak istiyorum. Sevmiyorum çünkü o yolu. Bir noktadan sonra e, ben uzaktan güvercin sürüsü olduğunu düşündüğüm e, bir kalabalığa e, denk geldim demeyeyim de uzaktan gözlemledim. Ha, korna çalınca uçup gidecekler zaten. E, kimse güvercini ya da başka bir hayvanı ezmeyi ya da çarpmayı istemez. E, ilerliyorum. E, çok hızlı değilim, çok da yavaş değilim. doksan yüz civarı vesaire. Çünkü sıkıntılı bir yol. Yani otobanda e, basmayan o yolda zaten basmamalı. Ne olacağı belli değil. Ben tabii böyle ilerliyorum. Kuşlar uçacak diye e, şey yapıyorum, yani öngörüyorum. Ya bakıyorum, ilerliyorum, ilerliyorum. Uçan bir kuş yok. E, her şey yerinde. E, yani yanlış olmasın, şu an bunu ölçü olarak söylemem çok doğru olmayacak ama hemen hemen beş metre kala o kalabalığın, o birikintinin, bu arada gözlük de takıyorum, yani gözlerim dört küsuru geçti hemen hemen derece olarak. Ee, kuş sürüsü olmadığını anladım. O kalabalık artık bir tırdan, kamyonetten ya da bir traktörden dökülmüş parkeler. Ee, kilit taşı mı diyorsunuz, parke mi diyorsunuz? Ee, tabii ben güvercin olduğunu düşünüp de o parkelerin içine girsem takla atacaktım. Ee, son anda bir manevra yaptım. Direksiyonu sola doğru kırdım. Sol şeritte Allah'tan arkadan bir araç gelmiyordu. Tabii sol şerit derken sol şerit de böyle e, temiz bir şerit değildi. Birkaç tane parke yani nasibini almıştı sol şeritte. Fakat bir birikinti yoktu sağ şeritteki gibi. Sol şeride doğru kırdım. Tabii arabanın altında parkeler falan kaldı. Arabanın tabanına çarpmaya başladılar. O sırada tabii şey düşünüyorsunuz. Acaba yakıt tankı mı patladı? Bir sızıntı oldu, bir şey delindi. Öyle şiddetli bir ses. Ee, çünkü parkeler her zaman şöyle yüzeyde düz kalmaz. Ee, çıkıntılı olarak kalıyorlar. Yani düşme şeklini sonuçta düşürenler ayarlayamıyor. Rastgele düşüyor. Ee, Dörtleri yaktım, hafif böyle sağa çektim. Bir yandan da olayın şokundayım zaten. Akaryakıt istasyonundaki diyaloğun hala şokundayken bunu yaşamam ikinci bir şok. İkinci bir şaşkınlık. Ee, devam ettim, durmadım. Yavaşladım ama devam ettim. Ee, bir gözüm de tabii yakıt deposunun göstergesinde. Herhangi bir sızıntı varsa zaten depo boşalacaktır vesaire. O şokla yani durmayı düşünmüyorsunuz. Çünkü arkadan ne olacak, ne gelecek belli değil. Böyle düzgün bir yol değil zaten. Bilenler bilir. Ee, sıkıntılı bir yol bahsetmiştim ve dar bir yol. Ee, tabii vardım Mardin'e varmasına da bu e, yaşadıklarım aklımdan çıkmadı. Ee, eğer zaten o güvercin sürüsü olarak, kuş sürüsü olarak sandığım birikintiye ben girmiş olsaydım, kuşlar nasıl olsa uçacak düşüncesine güvenerekten şu an bu programı muhtemelen yapamıyor olacaktık. Ben şu anda hayatta olmayacaktım. Ta- takla atacaktı yani araç. Ee, o akaryakıt istasyonundaki zatın söylediği noktaya gelmiş olacaktık. Artık e, salladı mı dediğim gibi ya da ilahi bir yardım mı, onu ben bilmiyorum. Allah bilir. Böyle bir anı, esrarengiz bir olay e, paylaşmak istedim. Bu kanalda dediğim gibi her zaman mesleki konular olmayacak. Yaklaşık kırk yıla sığan e, acı tatlı pek çok e, hatırladığım konu da anlatılacak. Ne ders çıkarılmalı diye sorarsanız yani sadakanın önemi derim belki de. Bunun dışında da bir şey diyemem. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.